Ben Profesör Doktor İlker İlhanlı, Samsun 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi Fiziksel Tıp ve Rehabilitasyon Anabilim Dalı öğretim üyesiyim. Ayrıca üniversitemizin tıp fakültesine bağlı olan Havza Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezi'nin sorumlu hekimiyim. Kaplıca tedavisi aslında binlerce yıldır kullanılan bir tedavi yöntemidir. Termal sular yer altından kaynaklanan sulardır ve bu suların içerisinde çeşitli mineraller ve gazlar yer almaktadır. Bunların sağlık üzerine olan etkileri binlerce yıldır bilinmektedir. Havzamızda da yine böyle güzel bir jeotermal kaynağımız söz konusu ve içerisindeki mineraller ve gazlar sayesinde de birçok hastalıkta şifa dağıtabilmektedir. Bunların arasında kas iskelet sistemi hastalıkları, bunun yanında kendi branşımın dışında yer alan kadın hastalıkları, erkek üreme sistemi ile alakalı rahatsızlıklar da dahil olmak üzere, cilt hastalıkları da dahil olmak üzere pek çok hastalığa etkin olduğunu biliyoruz. Havza Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimiz 2019 yılında kuruldu. 19 Mayıs Üniversitesi Tıp Fakültesi'ne bağlıdır. Burada her türlü fizik tedavi rehabilitasyon hizmeti kaplıca tedavisiyle birlikte uygulanabilmekte. Burada felçli hastaların rehabilitasyonu, ortopedik rehabilitasyon gerektiren hastaların rehabilitasyonlarının yanı sıra kireçleme, bel fıtığı, boyun fıtığı gibi kas ve kemikle alakalı olabilecek her türlü hastalığın teşhis ve tedavisi yapılabilmekte. Uygun olan hastalarda da kaplıca tedavisi bu tedavilere yardımcı olarak kullanılmaktadır. Günlük ortalama olarak 30 hastaya poliklinik hizmeti verilmekte. Bununla beraber her gün yaklaşık olarak 250-300 tane hasta haftanın 6 günü boyunca burada fizik tedavi, rehabilitasyon ve kaplıca hizmetlerinden faydalanmaktadır. Hasta memnuniyeti oldukça yüksek. Bizim kliniklerimizde hasta memnuniyeti çok önemlidir. Sonuçta kronik hastalıklarla uğraşmaktayız. Biz de burada geliştirdiğimiz kendi sistemimizde aylık olarak düzenli bir şekilde hasta memnuniyeti anketleri yapmaktayız. Bu hasta memnuniyeti anketleri neticesinde çıkan sonuçlara istinaden de düzeltilmesi gereken, iyileştirilmesi gereken konulara müdahalelerde bulunmaktayız. Çok şükür ki memnuniyet oranlarımız %100'e yakın seyretmekte. Hastalarımızı şifa bulmak adına Havza Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimize, kaplıcamıza bekliyoruz. Havza Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon Merkezimizde konaklama hizmeti de üniversite eliyle verilmekte. Türkiye'de konaklamalı fizik tedavi hizmeti veren bir merkez olarak dizayn edilmiş nadir yerlerden bir tanesidir. Havza ilçemiz ve ilimiz özelinde aslında tüm bölgeye ve ülkeye sağlık turizmi anlamında da önemli katkılar sağlamaktadır. Hem Karadeniz'in İç Anadolu'ya açıran aslında uluslararası bir yolun üzerinde, güzergah üzerinde yer alan bir yer olması sebebiyle hem turizme çok yatkın olan bir yer hem de ilaveten çevremizdeki bütün illere ve ilçelere hizmet verebilen bir yer ki biz şu anda günlük tedavilerimiz içerisinde de Çorum, Amasya, Tokat, Sinop, Ordu, Amasya gibi pek çok ilimizden ve ilçemizden hastaları burada misafir edebilmekteyiz. Sağlık turizmi ile alakalı üniversitemizin yönetiminin başta üniversitemiz rektörü Profesör Doktor Sayın Yavuz Ünal hocamız ve Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimimiz Profesör Doktor Davut Güven hocamızın önderliğinde tüm yönetim kadromuzda 19 Mayıs Üniversitesi'nin sağlık turizmi alanındaki atılımlarını desteklemekteler ve bunlarla alakalı öncü olmaktalar. Havza'daki Fizik Tedavi Rehabilitasyon Merkezimiz konaklamalı hizmet vermesi sebebiyle de sağlık turizminde oldukça öncü yere sahip olan bir merkez olarak karşımıza çıkmakta.
Bir dengeni sağla, tamam mı?
Tamam.
Evet, dik dur. Karşıya bakıyorsun. Süper. Nasılsın?
İyiyim, şükür olsun.
Seni itersem düşme Tamam.
Düşmeyen düşmesin hocam.
Dik dur.
Bize hasta şey olarak vermesi lazım.
Harika.
Tanı koydum, tedavi yapıyor.
Çok destek alıyor.
Onun önüne geçemezsin yani.
Süper. Arkaya.
10 sene sarsan 500 lira mı vereceksin?
Öne. Arkaya.
Ne sizin şeyinizi karşılar ne hani hastayı.
Öne. Arkaya.
Dursun Saçlı. Sağ bacağım tutmuyor ya. Felç geçirdim, hafif felç. Yavaş yavaş düzenli çalışıyor inşallah. Allah razı olsun buradan da. İyi geldi burada. Yavaş yavaş antrenmanımızı yapıyoruz. Güne güne geliyoruz yani. Memnunuz, Allah razı olsun.
Tamam, dik olsun işte.
Geç geç geç.
Şey gelmişti, o bu Ben görünmeyeyim.
Elektroterapide kullanılan kendi elektrotları. Yani şu